Selamun aleyküm arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Erkek şekeri uçuruyoruz. İdmana devam. Bir tane sefer yaptı ama hedefte değil. Bakın akşamüstü kuşu diyorum buna. Belki ben ayağa kalkmasam sefere gelecekti. Şuradan sistem yapmış şimdi kendine. Tam şu aradan geliyor. Diğer dişi şekeri de böyle geliyordu, kısır olan dişimiz. Bir de lekeli beyaz uçurmam lazım, benekliği. Nudi ile beyazın yavrusu. Nudi ile beyaz tekrar yumurtlamış. Devam ama altlarından alacağım bir takım daha. Sonra anne beyaz uçuma devam. Oğlum oradan bağla işte ya. Yap. Taban taklanı koy. Bağlasana. Arkadaşlar herhalde yer yapacak.
Evet, bu şimdi tekrar devam arkadaşlar kaldırmaya. Nefes açmaya devam. Ağzı bakın kapalı. İtmana devam. Af yok. Bir tane hedefe gelmeden bağladı, o kadar. Arap Hüseyin kardeşimiz çatıdaydı. Arap'ı getireceğiz. İnince direkt makas, af yok. O Arap dumanlı iyileşti. Dumanlı erkek yatmış yumurtaya veya dumanlı dişi de olabilir. Arkadaşlar bugün uçası yok herhalde. Bunu içeri alalım. Video bugünlük bu kadar. Diğerlerini uçuracağım.